Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Yükseköğretime Geçiş Sınavı sonuçlarını açıkladı. Milyonlarca öğrencinin merakla beklediği sınav sonuçları Ö S Y M'nin internet sitesine yüklendi. iki bin on altı yılı Y G S'sinin birincisi ise başarısının sırrını A Haber'e anlattı.
Üniversite adayları maratonu yarıladı. Yoğun çalışmaların, stresli günlerin ardından merakla beklenen yükseköğretime geçiş sınavı sonuçları açıklandı. Ö S Y M'nin elindeki verilere göre bu yıl sınava iki milyon iki yüz elli altı bin dört yüz yirmi iki öğrenci başvurdu. Ancak onlardan altmış iki bini sınava katılmadı. dört yüz yetmiş üç öğrencinin de sınavı çeşitli nedenlerle geçersiz sayıldı. Adayların yüzde yetmiş beş nokta altısı yüz seksen ve üzeri puan alırken yüz elli barajını geçenlerin oranı yüzde seksen sekiz virgül seksen bir oldu. Kız öğrenciler bu yılda erkek öğrencilerden daha başarılıydı. Kız adayların yüzde doksan biri yüz elli ve üzerinde puan alırken erkek adayların ise yüzde seksen altısı barajı aştı. Matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler ve Türkçe olmak üzere dört farklı testten soruları cevaplamıştı öğrenciler. dört farklı test, dört farklı puanlamayı beraberinde getirdi. Her yıl olduğu gibi bu yılda birden çok birinci çıktı. Onlardan biri de Ankara'dan Hasan Sabri Melihcan Er oldu.
Bir derece olsa güzel olur diyordum. Yani ilk yüz, ilk yüze girmek benim için e, geçen seneden beri e, bir hedefti ama birinciliği beklemiyordum açıkçası.
Melihcan, matematik ve fen alanlarında kırk sorudan kırkını da doğru yanıtladı.
Dersleri ders olarak görmedim. Yani dersler sonuçta temel bilimlerin e, birazcık lise müfredatının basitleştirilmiş halleri ve gerçek hayatta gözlemleyebileceğimiz şeyler. Eğer bunu hayatınızın bir parçası haline getirirseniz aslında etrafa baktığınızda bile ders çalışmış oluyorsunuz.
Melihcan'ın yaşıtlarına bir de tavsiyesi var.
Olimpiyat çalışmasına mutlaka girsinler. E, kesinlikle bir bakış açısı kazanıyorlar ve bir çalışma disiplini kazanıyorlar.
Y G S geride kaldı. Adayların şimdiki hedefi ise Haziran'da yapılacak lisans yerleştirme sınavı.
Sayın seyirciler, Büyük Birlik Partisi eski Genel Başkanı